Herkese merhaba. Şu an sizlere daha önce yapılmış bir kaş ekimi uygulamasını göstermek istiyorum. Değerli misafirimiz bir süre öncesinde kaşlarındaki hacim kaybı sebebiyle kaş ekimi yaptırmış. Hepinizin en çok sorduğu sorulardan biri, kaş ekimi yapıyor musunuz? Kaş ekimini önerir misiniz? Süreç nasıl ilerler? Kaşlarıma 4D anatomik kaş tasarımında yaptığınız o kıl efektlerinin yerine kaş ektirsem daha mı iyi olur gibi bir sürü soru sayısızca geliyor. Hatta merkezimize gelip de burada soran birçok arkadaşımız da var. Ben de her zaman şunu öneriyorum. Kaşlara kaş ekimi bence yapılmaması gerekiyor. Çünkü alınan donör kaş değil saç olduğu için arkadaşlar, bakın burada da gördüğünüz gibi kaşınızdan saçlar çıkıyor. Hani gerçek anlamda bir süre sonra kaşlarınızın şekli, yapısı istediğinizin çok daha dışında bir hal alıyor. Şu an bakın burada özellikle şu alana bir kaş ekimi yapılmış. Altlarda, içlerde. Keza diğer tarafı şöyle gösterelim. Bakın yine yapılmış bir kaş ekimi. Muhtemelen misafirimiz zaten kaşlarında saçı uzadığı sürece onları kesme ihtiyacı hissediyor. Şimdi biz burada bir anatomik tasarım yapacağız ama maalesef epilasyonla bu yapılan ekim bölgelerini almamız gerekecek. Bu bizim işimizi normalin çok daha dışında zorlaştırıyor. Çünkü tek tek bunları kıl köklerinden ayrıştırmamız gerekecek. Bakın ekim yapılmış ama yine aslında açık olan bölümler hala aynı şekilde açık olmaya devam etmiş. Yani burada dağınıklığı ekim yaparak kaşa bir form veriyor olmak genel bir kaş tasarımı ihtiyacını gidermemiş misafirimizin. Hatta yetmiyor ki bununla beraber bu sefer tamamen belki daha öncesinde yapılacak bir kıl efekti veya kaş vitaminiyle yoğunlaştırma işleminin dışında neredeyse 5-6 kat daha zor bir süreç bizi bekliyor. Yani dolayısıyla kaşınızda bir seyreklik varsa kaş ekimi gerçek anlamda ancak belki ufak birkaç alana doğru ve kontrollü yapılırsa uygulanabilir. Haricinde hep sürekli benim karşılaştığım bu senaryo. Maalesef hani kaşlarda özellikle bir süre sonra dağınık olan bölümleri kurtarmak mümkünken kaşın yapısında saç gibi güçlü bir kıl yapısının olması bizi çok daha zorlayacak. Dolayısıyla kaş ekimi kesinlikle önermiyorum arkadaşlar.